Ya. Yani bu fikir alışverişini yani yapılacak adamla yapmak lazım. Yani bugün bir mesele bakın anlatayım size. Yani sizler değil mi bu sohbetlere geliyorsunuz. Talak bahsini defaatle anlattık. Bazen yeri geldi konuştuk. Bakın şimdi size bir talakla alakalı bir mesele anlatayım. Şimdi bir karı koca var. Kadın diyor ki adama, ben diyor bıktım senden, ben babamın evine gideceğim, beni boşa. Adam boşanmak istemiyor. Ağlıyor, sızlıyor, ya etme, eyleme, tamam kal evinde. Yok beni boşa. Kızın ailesi de geliyor. Boşa kızımızı. Boş ol, boş ol, boş ol.
Eyvah.
Boşadı. Ayrıldılar. Bir zaman sonra tekrar fetvasını buldular. Yeni bir nikah kıydılar. Bana sormuşlardı. Daha o zaman sordular. Bu iş bitti kardeşim. Sen yoluna, sen yoluna. Yol yakınken. Başka bir hoca arıyorlar. <coughs> Tamam. Siz şunu şunu yapın gelin ben kıyayım nikah. Nikahı kıyıyorlar. Ondan sonra devam ediyorlar. Bu arada çocuklar oluyor tabii. Ondan sonra kavga ediyorlar. Adam kadına boş ol boş ol diyor. Yine ayrılıyorlar. İki talak verdi. Bir zaman sonra bunlar yine barışıyorlar. Yeni bir nikah yapıyorlar. Devam ediyorlar yine. Tabii hep hocalardan fetva buluyorlar yani. Kendi kafalarına göre değil yani. Yine barışıyorlar. Ondan sonra bir gün adam içiyor içiyor sarhoşken kavga ediyorlar.
Bir kere.
Boş ol, boş ol, boş ol, boş ol, boş ol. 5 kere boşuyor. Artık 5 çocuk var arada. 5 çocuk var arada. Hepsi küçük küçük boy boy.
Zina mı?
Şimdi bunlar tekrar barışmak istiyorlar.
Geçti.
Ne diyelim bunlara? Mehmet, ne diyelim? Sen bilirsin bu işleri.
Allahu Ekber ya. Tren kaçtı.
Yani üstüne soğuk su diyeceğim ama soğuk su da gitmez yani.
Evet.
Boğazı
Şimdi tabii beni aradılar. Şimdi bana da sert sert diyorlar. <laughs> Yani şimdi bu işin sertliği mi var? Biz dini anlatmakla vazifeliyiz. Doğru neyse kitabın ortasında. Bak beni hiç kitapsız anlatırken gördünüz mü? Hep kitabın ortasından konuşuyoruz. Bugün de bir kardeş anlattı. <laughs> Demin aradı. Demin biz gelirken buna döneceğim şimdi. Demin gelirken bir kardeş aradı. Dedi ki ya hocam dedi işte işimi ayarladım. İmamlık yapıyor. Bir yerde imamlığa başlamış. Yani ne demek bu imamlığa başlamış? Mesleğini eline almış, ele ekmek tutuyor. Görücüye gideceğiz dedi.
Neler sorayım dedi karşı tarafa. Dedim kardeşim bir, çarşaf soracaksın yani. Ondan sonra televizyon dedim, hani televizyon istemiyorum diyeceksin. Televizyon içeri, iman dışarı diyor büyükler. Ya hocam işte televizyon kim istemez falan. Dedim gelinlik dedim giydirmeyeceksin. Gelinlik dedim Hristiyan adeti. Hazretimiz ne diyor? Diyor ki kızını gelinlik giydirerek rezilce neydi belirsiz adamlara seyrettirmeyeceksin diyor. Hatta gelin arabasını bile süslemeyeceksin. Niye? Çünkü kadın tesettür demek gizlenmesi lazım. Gelin arabası ne demek? Burada gelin var bak demek.
Dikkati çek.
Ya işte hocam yani kadınların içinde giyse de kadınların içinde dedim yani düğün yerine neyle gidecek? Ha doğru ya dedi, yolda görürler. Dedim şunu söyleyeceksin. Ya hocam bunu kim kabul ediyor bunu? Dedim kardeşim bak sen şimdi bana de ki hocam kusura bakmayın yanlış aramışım de. Kapat dedim, başka bir hocayı arasın. <laughs> Ya şimdi bana da sert diyorlar. Şimdi o kardeş de aradı beni. Durum bundan bundan ibaret dedi. Biz ne yapmamız lazım? Kardeşim sizin nikahınız daha ilk baştan gitmiş zaten. Daha siz ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü yapmışsınız. Baştan gitmiş bu iş. Ondan sonra müftülüğe gidiyorlar. Müftülük işin içinden çıkamıyor tabii ya. İşin içinden nasıl çıkacaksın kardeşim? Adam 50 kere boşamış karıyı yani. <laughs> Değil mi? Fetva vermek de iyi cesaret ister. Müftülük işin içinden çıkamayınca Ankara'nın telefonunu veriyor. Artık Diyanet'in fetva kurulu mu oluyor? Neyi oluyor artık?
Başka, başka.
Heh, fetva kurulu. Oranın telefon numarasını veriyorlar. Orayı arıyorlar. Ne demiştim? Su içsinler mi demiştim? Bak Mehmet dedi su içsinler. Bitti bu iş dedi. Arıyorlar Ankara'dan. Hoca diyor ki durum nedir? Bu, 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 bu. Kardeşim ilkini siz zorla yaptırmışsınız. Zorla boşama geçerli değil. Ya kafana silah mı dayadılar? Nasıl bir zorla boşama? Kadın dedi ki beni boşa dedi. Adam da ağlaya ağlaya boşadı. Bu zorla mı? Var mı bir zorlama burada?
Gönül rızası. Evet.
Zorla olduğu için ilk boşama geçersiz. Siz zaten evliymişsiniz. İkincisinde de iki talak vermiş. Bir mecliste 2-3 talak versen bir sayılır. Bir talak gitmiş. Siz yeniden nikah yapmışsınız. Ondan sonra üçüncüsünde o 5 talak verdiği, 5 talak verdiğinde de zaten sarhoşmuş bu adam. Sarhoşun ne dediğinin önemi yoktu.
Devam et.
Sizin 2 talak hakkınız var. Devam.
Ha, daha iki kere boşama hakkı verdi adam.
Tabii tabii iki talak hakkı da <laughs> vermiş ona. Devam demiş. O da demiş ki hocam demiş bizim <laughs> hocamız var. Hüdaverdi Derneği'nde demiş. <laughs> O böyle böyle demiş. Çok sert kızmış. Demiş ki biz demiş burada bak şunları okutuyoruz, bunları ediyoruz, şunları ediyoruz. Tamam. Ne oldu şimdi? Yeni bir fetva daha çıktı. Ha, istediğin kadar boşa sen ya. Sıkıntı yok ya.
Hocam hepsini bir bir saysa gene bitmişti yani.
Evet.
Şimdi ilk üçü bir saysa.
Hocam,
Saymıyor zaten. Birinciyi zorla dedi saymadı. Sonuncuyu sarhoş dedi saymadı. İkinciyi iki dedi bir saydı. E tamam.
hocam kadının başkasıyla evlenmesi gerekiyor o zaman değil mi?
Devam. Yani hulle ama onu da insanlarımız bakın yanlış anlıyoruz. Türk filmlerini çok seyretmiş bu millet. Ne anlıyor? Hani gösteriyorlar ya işte. Adam üç talakla boşamış ne yapacak? Köyün en yaşlı adamı artık yaş yetmiş, iş bitmiş bir taneyi buluyorlar. Onunla ne yapıyorlar? Numaradan evlendiriyorlar. Ertesi gün boşuyor, geriye öbürü alıyor. Olur mu? Efendimiz damızlık keçi diyor böylelerine.
Hasan amca.
Efendimizin bedduası var böylelerine.
Allah muhafaza eylesin.
Yani böyle ertesi gün boşayacaksın diye olan nikah zaten hiç geçerli değil.
Mezhep ne kadar geniş.
Ne ağır söz söylemiş.
Böyle bir nikah baştan geçerli değil.
Güzel.
İkinci evlilik.
Evlenirken insanların ölene kadar biz bu evliliği devam ettireceğiz niyetlerinin olması lazım.
Amin.
Şimdi istişare yapacağın adamı iyi seçeceksin. Akıllıysan akıllısın. Akıllı değilsen akıllı adamlara soracaksın. Ahiretten korkan adama soracaksın. Yani Hanefi mezhebinde zorlanarak bile bir adam bir kadını boşasa, bakın kafasına silah dayadınız adamın. Boşa lan karıyı dedi. Boşa sıkarım. Verdim mermiyi de ağzına. Adam boşal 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 dedi.
Olmadı.
Bitti.
Bitti.
Zorla da olsa neticede bu ağızdan boşama sözü çıktı mı? 3 kere dedi mi? Yani 3 kere demek zaten bid'at da. Böyle boşama şekli de yok İslam'da da. Ama 3 talakta gitti. Zorlama bile olsa gitti. Daha baştan gitti bu. Ondan sonra ikincisi, hadi ikincisinde 2 talak verdi. Tamam, bir tane hakları kaldı ama ilkinden zaten bitikti ya.
Evet.
Üçüncüde zaten 5 talak verdi. Sarhoşun talağı geçerlidir. Niye? Çünkü sarhoşluk veren haram bir şeyle sarhoş olmuş. Sen zaten Allah'a isyan etmişsin. Ha ama bir adama ne yaparsın işte, narkoz mu diyorlar, ne diyorlar?
Morfin.
Narkoz, morfin, adam ameliyat olacak. Artık adam uyuşmuş, kafa bile uyuşmuş. O halle söylese ayrı. Uykuda söylese ayrı. Ama bir insan bu şekilde içkiyle sarhoş olursa Fark etmiyor. O nedir? Hanımı boş olmuş olur ondan. Anladık değil mi meseleyi?
Evet.
Bakın yarım akıllı ol, yarım akıllı ol ama istişare yapacağın adamı
Yazsana bana.
Şakası yok.
iyi, şakası yok.
Yani.
Bu
Yok, şakası yok.
İslamiyet'te şakası yok.
işin şakası yok.
Şaka yok.
Şimdi o kardeş de arıyor. Ben diyor görücüye gidiyorum. Ne diyeyim kıza? Bunları baktım. Ya dedim ben dedim sen yanlış adamı aradın. Sendeki yanlış numara de kapat bana dedim. <laughs> Sen başka bir hocayı ara o zaman. Tabii o da gülüyor. Güzel samimi bir kardeşimiz. <laughs> Allah razı olsun. Ama tabii yani zor bir zamanda yaşıyoruz. Evet.
Hocam.